Bugün bir video çekiyorum. Videom kılıfının arkası yapıyorum. Benim kılıfım siyah ve düz. Ben bunu seviyorum ama benim şu şekilde stickerlarım artı. Evet arkadaşlar, ben sonra vazgeçtim. Video açık bırakmışım yanlışlıkla. Vazgeçtim, bunu yapıştırdım. Daha sonra kendi stickerlarımla. <gasps> Bu çok güzel. Bunu yapıştıracağım. Evet arkadaşlar, son kararım bu oldu. Altlarında isimleri yazıyor. Jisoo, Jennie, Rose, Lisa. Evet, şimdi bunlardan bir tane seçmek istiyorum. Ben arkadaşlar, bu çok tatlı değil mi? Bunu koyacağım şuraya. Şu şekilde. Köşeye bunu yapıştırdım. Benim en sevdiğim idol bu Jennie galiba, bilmiyorum. Ben bu Lisa. Bu arkadaşlar, ben hemen bunlara bakayım. Şu şekilde buraya her şeyi yapıştırdım. Biraz bol süslemeli yapacağım. Şu şekilde yaptım şu an. Şöyle göstereyim. Jennie. Blackpink işte aksesuarları. Burada tam bir takım. Burada işte Lisa ve Jennie var şu an. Arkadaşlar, kılıfı bu şekilde yaptım. Burada Blackpink'in bir şarkısı var. Jennie var. Blackpink eşyaları var. Burada grup var. Burada Blackpink'in şarkısının sözleri var işte. Burada Rose var. Burada Lisa var. Tek Jisoo yok. Çünkü telefonuma yer kalmadı artık. O yüzden. Bay bay. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bu şekilde bir sonraki kılıfta görüşürüz videosunda.